Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bilindiği üzere dün Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız emekliye bayramda ödenecek ikramiyede herhangi bir artış olmayacağını ve ikramiyenin 1100 lira olarak belirlendiğini açıkladı. Bir tarafta 3 maaş, 5 maaş, 7 maaş, 9 maaş birden alan AK Parti bürokratları, maaşlarının toplamı ayda 150 bin, 200 bin, 300 bin liraya ulaşan eski milletvekilleri, genel müdürler, diğer tarafta 1100 liralık emekli ikramiyesi. Bir yanda sadece 5 tane holdinge yıllık 48 milyar liralık ödeme, garanti ödemesi, faize sadece 3 ayda tam 77 milyar liralık ödeme, bir diğer tarafta 10 milyonluk makam araçlarına binen sayın bakanlarımız, bir diğer tarafta ise son 5 yılda sadece %10 artan emekli bayram ikramiyesi. Yıllık enflasyonun %140 seviyesinde olduğu ülkede ikramiyeye 5 yılda %10 artış yapılması, açlık sınırının 5000 lira olduğu ülkede emekliye bunun yarısı kadar maaş verilmesi, İnsanın adaletin bu mu AK Parti diyesi geliyor. 54. hükümet döneminde Erbakan hocamızın işçiye, memura verdiği %100, %200'lük maaş zamları, Bağkur emeklisine yapılan %320'lik maaş zamları nerede? AK Parti iktidarının işçiye, memura ve emekliye verdikleri nerede? Emekli bayram ikramiyesinin sadece enflasyon kaybını giderebilmek için dahi 5000 lira seviyesinde olması gerekirdi. Böyle bir ikramiye asgari ücretin dahi çok altında maaş alan emeklinin biraz da olsa nefes almasına vesile olur. Matematik ortada, hesap ortada, adalet kavramı ortada ama bunların hiçbirisini göz önünde bulundurmayan bir iktidar da ortada. Biz yeniden Refah Partisi olarak en kısa zamanda geleceğiz ve önce millet anlayışıyla hem EYT mağduriyetlerini ortadan kaldıracağız ve hem de emekli maaşlarını ve emekli ikramiyelerini olması gereken seviyeye getireceğiz. Bu konuda vermiş olduğumuz milli görüş sözünü bir kez daha yineliyoruz.